Arkadaşlar şu itfaiyeci seti ile komutan setinin bulunduğu etkinlik bu sabah on birde değişti. Ben bu değişikliği görünce yırtına yırtına arkadaşlar etkinlik değişti. Önceki attığım videoları kaldırdım. O videoları tamamen unutun. Etkinliğin yeni halinin videosunu sizlere paylaşacağım dedim. Paylaştım. Hatta şu an ikinci kez paylaşıyorum bu videoyu. Ve sadece kafa karışıklığı olmaması için itfaiyeci seti ile komutan setini hangi saatlerde alabileceğinizi sizlere söylüyorum. İtfaiyeci setini gece üçte alabileceksiniz. Komutan setini de sabah yedide alabileceksiniz. Ama ne yazık ki bu sabahki gelen değişiklikle birlikte bunlara sınır eklendi arkadaşlar. Sınır şu an kaç ne yazık ki belli değil. Artık bunlar yenilendiği zaman belli olacak. Diyelim ki yetişemediniz, sınır doldu. O zaman bir sonraki günü bekleyeceksiniz. Bu etkinlik yirmi altı Mart'a kadar sürecek arkadaşlar. Bakın yukarıda gördüğünüz gibi ögeler her gün yenilenir yazıyor. Bakın tekrar söylüyorum, itfaiyeci seti birinci turda ve yirmi altı Mart'a kadar birinci tur gece üçte yenilenecek arkadaşlar. Komutan seti de üçüncü turda yine yirmi altı Mart'a kadar komutan seti sabah yedide yenilenecek. Bakın üzerlerinde bir saat yazıyor. Bu sizin kafanızı karıştırabilir ama arkadaşlar bu U T C saat, yani global saat. Bu saatle bizim aramızda üç saat bulunuyor. Yani itfaiyeci seti gece sıfır sıfırda yenilenecek diyor ya, biz de Türkiye saatine göre gece üçte yenilenecek. Komutan seti de sıfır dörtte yenilenecek yazıyor ya, bizim Türkiye saatimize göre sabah yedi oluyor bu arkadaşlar. Bakın tekrardan söylüyorum, bugünkü gelen değişiklikle setlere sınır eklenmiş. Sınır kaç ne yazık ki bellidir. Turlar yenilendiği zaman belli olacak. Unutmayın, bunları hızlı bir şekilde almanız gerekiyor. Eğer sınır dolarsa bir sonraki günü beklemeniz gerekecek. Arkadaşlarınızı etiketleyerek onları da haberdar edebilirsiniz arkadaşlar.